Futboluyla göz doldurdu, imajıyla İspanyol genç kızlardan tezahüratları aldı. dört yıl önce Türkiye'den İspanya'ya gitti Arda Turan. Hem oynadığı futbol hem de imajı çok konuşuldu. Çoğunluğu genç kızlardan oluşan İspanyol grup takma sakal takarak Arda Turan'a gönderme yaptı. Videoda Arda Turan'a özel tezahürat vardı. Arda Turan da kendisine yapılan bu jesti sosyal medyada hayranlarıyla paylaştı. Arda Turan'ın sadece sakalı değil, saçları da gündem konusu olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan üç yıl önce başbakanken yaptığı İspanya ziyaretinde Arda Turan'a uzun saçlarının durumunu sormuştu.
Bana bak, burada berber falan da yok galiba.
Bu sohbetten sonra Kral Kupası'nı kazanan Arda Turan soyunma odasında saçlarını kestirdi ve sakalını uzatmaya başladı.
elli birinci Cumhurbaşkanlığı bisiklet yarışında dün çok özel bir an yaşandı. Milli sporcu Ahmet Akdilek belinden çıkardığı not